Ağıldan kaybolan koyunları jandarma buldu. Konya'nın Ereğli ilçesinde bir ağıldan kaybolan 46 koyun jandarma ekipleri tarafından bulunarak sahibine teslim edildi. Olay dün gece sıralarında Ereğli ilçesi Çiller Mahallesi'nde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre devlet desteğiyle küçükbaş hayvan alarak yetiştiren U.G isimli şahsın ahırındaki küçükbaş hayvanlar gece saatlerinde çobanın televizyon seyretmeye dalması üzerine koyunlar ağıldan uzaklaşarak kayboldu. Çobanın dikkatsiz sonucu kaybolan koyunları U.G İlçe Jandarma Komutanlığı'na bildirdi. U.G jandarma ekiplerinin başlattığı sıkı ve titiz çalışmayla yaklaşık 2 saatlik bir aranın ardından kaybolan 46 küçükbaş koyun sabaha karşı 6.45 sıralarında Karaburun Yaylası'nda bir ağıla yaklaşık 3 kilometre uzaklıkta ekipler tarafından bulundu. Jandarma tarafından bulunan 46 adet küçükbaş koyun sahibi U.G isimli kişiye teslim edildi. Jandarma ise hayır duası aldı. Koyunları bulunan U.G isimli vatandaş ise jandarma ekiplerine teşekkür ederek Allah devletimize zeval vermesin dedi.